Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosunda Aston Martin DB5 Proving Grounds etkinliği 3. ve 4. günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosunda Aston Martin DB5 Proving Grounds etkinliğinin ilk iki gününü tamamlamıştık. Eğer ki izlemek isterseniz kartlar kısmına bırakacağım. Haberiniz olsun diyerekten hızlı bir şekilde 3. günü geçiyoruz. Hadi bakalım, let's go. Bu sefer 218 PR bu arada. Evet, tekrardan karşılaştık, buluştuk. Eğer ki planlarımı şey yapmaya devam edersen falan diyor. Güzel bir tespit yapabiliriz diyor. Tamam, hadi bakalım. 200 PR'ımız var. 218 istiyor oyun bizden. Bakalım nasıl yükseltmeler yapacağız. Ben bayağı bir parça aldım bu arada. Ama tabii bu bir Proving Grounds etkinliği, Bounty etkinliği olduğu için maalesef ki biliyorsunuz ki önceki videoda söylemiştim zaten. Yarış kaybetseniz de para kazanamıyorsunuz. O yüzden böyle bonus bir parayla falan etkinliğe devam edemiyoruz. Aynı etkinliklerin, özel etkinliklerin ilk iki günde yaptığımız gibi. Benim özel etkinlik videolarımı izleyenler çok iyi şekilde bilir. Ondan dolayı biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Hatta elimizden gelince yarış kaybetmememiz gerekiyor. Özellikle ve özellikle. Yarış kaybetmediğimiz sürece etkinliği yine bir şekilde tamamlarız. Biraz da şansa bağlı olarak tabii ki de. Biraz da şanslı olmamız gerekiyor ki istediğimiz parçaları falan çıkartabilmemizle beraber zaten aracı geliştireceğimiz için PR duvarını aşıp oradan da etkinliği tamamlamaya doğru adım adım devam edeceğiz. Bu arada nitro basmam lazım çünkü ciddi anlamda geride kaldık. Hani araba genel olarak yavaş olduğu için normal yani şu anda yakalayamamam adama. Oha, bu arada adam beni gerçekten geçti mi? Şaka gibi gerçekten. Abi ben arabanın bu kadar yavaş olduğunu gerçekten unutmuşum ya. Araba gerçekten çok aşırı derecede yavaş ya. Neyse, yarışı <laughs> kazanıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarışı nasıl kaybettim bilmiyorum ama değer aslında çünkü 2690 draft parası geldi yani. Ki bu arada 2690 diyorum ama önceki yarışta daha iyi kasmıştık aslında. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben direkt yükseltme yapacağım bu arada. Direkt olarak yükseltmeleri bir önce yapalım. Çünkü araç bayağı bir yavaş olduğu için riske atmak istemiyorum. 200 PR ne kardeşim ya? Oğlum bu araba gelişmiyor yalnız. Bu araba gelişmiyor abi. Ne olacak yani şimdi? Galiba Nitro'dan dolayı PR artacak. Neyse. Evet, ikinci yarıştan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım PR değerini nasıl arttıracağız? Bir tane biletimiz de boşa gitti. Aslında çok ciddi problem değil. Çünkü çok fazla parçamız olmadığı için zaten yüksek ihtimalle yine problem yaşayacaktık ama göreceğiz. Ama göreceğiz abi. Önce bir ne olup biteceğini bir görelim sizlerle beraber. Yani bir yarışları falan yapalım. Orada artık bir draft parası kazanabilir miyim lütfen? Zahmet olacak ama. Teşekkürler. Yarım saatte draft parası vermiyor oyun.
Tamam illa belli bir hızda olmak gerekiyor falan anladım. Okey de yani. Araba zaten çok yavaş. Hani paramdan yiyor oyun yani şu anda. Kazanabileceği potansiyel paramdan yiyor daha doğrusu. Neyse. Sevgili arkadaşlar, zaten önceki videoda da söylemiştim. Bu videoda tekrardan söylemem gerekiyor. Hani bol bol drafting yapmanız gerekiyor. Ekstra para kazanabileceğiniz ne materyal varsa hepsi değerlendirmeniz gerekiyor. Yoksa çok ciddi problem yaşarsınız. Bakar mısınız abi, kaybedeceğiz utanmasak ya. Hani aslında zorluk zor. Ama ben hızlı gitmeye o kadar fazla alıştım ki. Hani saçma sapan yarış kaybedeceğim yine ya utanmasam. Neyse devam ediyoruz ama. Tam gaz devam ki. Evet, zamana karşı yarışta devam ediyoruz. Bakalım dediğim gibi PR nasıl artacak? Çünkü çok fazla istiyor. Yani arabanın böyle gelişmediğini, artmadığını düşünecek olursak gerçekten hani ciddi anlamda zor şu anda. Neyse göreceğiz bakalım. Umarım bir yerden bir şekilde PR patlıyordur da PR duvarını direkt olarak aşarız. Direkt olarak aşabilirsek çünkü mükemmel olur. Bu arada orada arda arda iki tane nitro şeridinin üzerinden geçmek de her yiğidin harcı değildir. Onu da şimdiden söyleyeyim yani. O yüzden bir like'ınızı alırım arkadaşlar. <laughs> O yüzden bir like'ınızı alırım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle bir makas. Şöyle bir makas daha. Güzel. Şurada da bir tane makas görüyorum hocam. Aynen öyle hocam. Güzel. Bu arada var, dikkatli oynamasak yine kaybedeceğiz aslında. Yani öyle çok böyle rahat bir şekilde falan geçmiyoruz aslında. 2100 geldi bu arada. Fena değil, fena değil. İki biletimiz daha var. O iki bileti de harcayacağız. Ondan sonra yükseltmeleri yapacağız. Sonrasında da PR duvarını aşıp 3. günü bitiriyor olacağız. 4. gün açıldığında aynı şekilde videoya devam ediyor olacağız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Bu arada sürekli aynı arabalarla kapışıyoruz ya. Olmaz ki böyle. Yani şöyle birazcık turnuva misali falan olsaydı ya. Hani farklı araçlar, farklı kişiler falan. İyi olurdu yani. Bayağı iyi olurdu hem de. Bu arada abi araba ne kadar yavaş kalkıyor ya. Hani Lamborghini Miura'nın kalkışı kötü diye ben böyle biraz sitem ediyordum ama pişman oldum ya. Yani Lamborghini Miura'nın ben yani tekerleklerin o hızlanmasına kurban olayım yani. Nasıl bir araba bu ya? Oyundaki en kötü ivme olabilir yani. Oyundaki en kötü ivmeye sahip araba olabilir. Olma ihtimali var bu arada. Yemin ediyorum Ford Mustang Boss daha iyidir bu arabadan ya. Onun PR'ı daha da düşük. Oyundaki en düşük PR değerli araba olabilir ama hani o böyle bir Ford Mustang olduğu için, hani onlar böyle muscle araçlar olduğu için onların kalkışları, hızlanmaları biraz daha iyi oluyor zaten. Asıl olayları o çünkü. Neyse buradan yine fena olmayan bir draft parası kastık. 3800 geldi. Tekerlek parçası aldık. Yeşil. Güzel abi, güzel güzel. Şimdi aha da bu sefer uzun bir yarışta devam ediyoruz. Epey uzun bir yarış bu arada. 53 saniye aslında bu arada böyle bir araba için uzun.
Çok uzun hem de. Aslında değil ama yine de uzun. Hem drift yapmamız lazım hem de 5 tane nitro şeridinin üzerinden geçmemiz lazım. Geçeriz hocam. O konuda en ufak bir problem yok. Arabaya kalkarsa ama güzel olacak. Çok güzel olacak hem de. Ama buradan da güzel para çıkartırız. Nitro şeridi artı drift yaptığımız için. Keşke bir de rampadan atlama falan olsaydı. Böyle 3 kural bir arada. Ki vardı bu arada, yapmıştık. Ki eğlenceli de oluyor bu arada. Ama böyle bu tarz hızlı olmayan araçlarda güzel oluyor. Hızlı araçlarda çünkü rampayı tutturamama ya da verimli bir şekilde atlayamama ihtimaliniz oluyor. O da tabii ki de doğal olarak boşa biletin gitmesine sebebiyet verebiliyor. Bu da ciddi anlamda can sıkabiliyor tabii ki de. Özellikle oyunu bir de kısıtlı süre oynayanlar, böyle çok fazla vakit ayırmayanlar falan daha fazla problem yaşayacaklardır doğal olarak. Eğer ki o yarışı kaybederlerse her seferinde boşa bir bilet yazıldığı için tehlikeli oluyor. Evet, bu yarışı da tamamladık rahat bir şekilde. Biletlerimizi bitirdik. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yükseltmeleri yapacağız. Bakalım PR değeri ne hale gelecek şimdi. Hani o kadar parça aldık. 203. Araba bence yavaştan açılacaktır ya. Bence yavaştan açılacaktır. Yani umarım düşündüğüm gibidir. Umarım düşündüğüm gibidir abi. 205, 206, aynen öyle. Aynen öyle abi. Direkt olarak ciddi anlamda bir yükselme oldu orada. Özellikle ve özellikle tabii ki de dediğim gibi ivmeyi arttırınca ciddi bir artış oluyor. Sevgili arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum şimdi. Dördüncü gün açılması yakın bir zaman kala. Büyük ihtimal gece yarısı falan çekerim videoyu. Devamını yani. O zamana kadar ben bol bol parça toplamaya çalışıyor olacağım. Haberiniz olsun, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız. Keşke yarışı faillemeseydim çünkü burada tekerlek parçası falan verecek. Neyse, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz çünkü dördüncü gün açılmasına az bir zaman kaldı. Biraz aksilik olduğu için gece video yapamadım. Ama canımız sağ olsun diyerekten devam ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde. Çok çok hızlı bir şekilde. Yarışı tamamladıktan sonra tekrardan oynanabilir yarışları oynayacağım. Hatta önce bir yükseltme yapacağım. Hani kaç PR artacak falan diye. Onu biz sizlerle beraber göreceğiz. PR duvarını açtıktan sonra hemen çok hızlı bir şekilde dediğim gibi hemen 3. günü tamamlayacağız. Hatta reklam falan da izleyeceğim ki bilet falan gelsin. Yani çok fazla vakit kaybettik. Allah'tan sürekli drafting yapıyoruz. Çok fazla drafting yapıyoruz. Bu sayede de normalden daha fazla para kasıp yani açığımızı bir tık da olsa kapatabiliyoruz. Ama tabii bayağı bir kötü oldu. Hani onu şimdiden söyleyeyim. Bayağı bir vakit kaybettik. Yani kaç saat oynamadım Allah bilir yani, hesaplayamayacağım yani şu anda. Kalkar kalkmaz direkt hatta video kaydına girdim. Yani siz düşünün yani ne kadar fazla vakit kaybettiğimi. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun.
Şöyle hemen drift görevini de yapalım. Şöyle bir drift'e devam edelim. Bir yandan da drafting'e devam edelim. Keşke arabaya çarpmasaydım. Yeni uyanmanın zararları. Şöyle bir drift'e tekrardan bir kalkalım abi. Ardından da hayır, kaybetmeyeyim. Ya nasıl kaybettim yarışı? Yarışı nasıl kaybettim? Süreye bakmak istiyorum hemen hızlı bir şekilde. Neyse, gözükmüyormuş. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok saçma sapan bir şekilde bilet kaybettik ama karşında da bayağı bir draft parası da çıkardık bu arada. Bayağı bayağı fazla. Para bayağı bir toplamışız bu arada. Gerekirse de harcarım. Gram problem değil. Hatta bir kere aratacağım. Bir turbo parçasıdır, tekerlek parçasıdır falan gördüğüm gibi aldım zaten. Bakalım tekrardan yarış yapmamız gerekecek mi? Yani tekrar oynanabilir yarışları oynamam gerekecek mi? Biz sizlerle beraber bir yükseltmeleri yapalım. Turboyu basalım mesela. 208 PR. 209 PR. Artık rahat bir şekilde PR artıyor. Gayet güzel. 211. Oyun bizden kaç istiyordu? 218 istiyor bu arada. Çok yüksek bir rakam ya. Neyse şöyle bir yıldızımızı arttıralım. Bakalım daha ne kadar artış daha olacak. 214 oldu. Ama benim biraz daha oynamam gerekecek. Videoyu tekrardan durduruyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz parça buldum bu arada. Hemen hızlı bir şekilde yükseltmelerimizi yapalım. Hatta %100 bir şekilde PR duvarını aşacağız. Ya Allah'tan drafting'den falan çok fazla para çıkartıyoruz. Çok fazla para kasıyoruz. O yüzden işimiz ciddi anlamda kolaylaşıyor. Şuradan hemen yükseltmeleri yapalım. Bakın gördüğünüz gibi PR duvarını aslında aşmak o kadar da zor değildi. Ama kaybettiğim zaman yüzünden ciddi bir problem yaşamış olmama rağmen şuradan hemen hızlı bir şekilde son yarışımızı da yapıyoruz 3. günün, ardından da 4. gün açılana kadar bekliyor olacağız. Biletleri dolduruyor olacağız. Ardından da 4. gün açılır açılmaz da direkt olarak da videoya girip 4. günün yarışlarını yapmaya başlıyor olacağız. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Yani ilk defa bu kadar fazla takıldım bu arada ama ilk defa böyle bir etkinlik yapıyorum şu anda. Yani bu arabayı hiç oynamamıştım. Bu arabanın etkinliklerini hiç oynamamıştım. Yani bir tane Nissan aracı vardı, onu oynamıştım. De BMW M2 falan oynamıştım birazcık. Onun dışında hiç oynamamıştım ben bu yavaş araçları falan. Onun da etkisi var. Hem de yeni yeni uyandığım için de tabii doğal olarak birazcık adapte olmakta, oynamakta da zorlandım. Bir dahakiye daha dikkatli oluruz artık. Bu arada bayağı bir araç falan geçiyor buradan. Ters şeritten falan da geçe geçe gide gide de güzel miktarda para çıkarıyoruz. Hem de makas parası falan indiriyoruz cebe. Şöyle bir nitro basalım da ama. Allah'tan var ya, ivmemi ciddi anlamda geliştirdim. Yani etkisini görüyoruz şu anda bayağı bir. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kazandık yarışı. Eminim dördüncü günde bu bize bayağı bir şey kazandıracaktır.
İvmeyi ekstra geliştirmiş olmamız falan. Yani artık hangi kiti verir bilmiyorum. Motor mu verir, turbo mu verir bilmiyorum ama yani geliştirdiğimiz ekstra ivme sayesinde, yani hızlanma sayesinde PR konusunda belki de çok fazla sıkıntı çekmeyiz diyerekten videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Dördüncü gün açılır açılmaz kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü gün açılalı yaklaşık yarım saat olmuş. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun bizden bu sefer 261 PR istiyor. Ne düşündüğünü şu anda biliyorsundur falan diyor. Tamam. Bu birazcık klasiğe kaçabilir vesaire falan diyor. Yani yavaş yavaş tamamdır. Biraz daha böyle tarzı falan şey yapmaya ne dersin tarzı bir şey falan söylüyor. Ya kısacası devam ediyoruz işte ya. Aman çok da şey değil. Evet, Aston Martin DB5'imizi an itibariyle 3. yıldıza çıkardık. 251 PR oldu bile. Bakalım oyun bize 261 istiyordu zaten, rahat bir şekilde biz bence PR duvarını aşacağız diye düşünüyorum. Biz zaten aynı şekilde bol bol drafting falan yapmaya devam edeceğimiz için, etkinlik de ona göre dizayn edildiği için zaten aşırı derecede zorlanacağımızı düşünmüyorum. Ha, çok vakit kaybettik mi? Evet, çok fazla vakit kaybettik. Ama araba yavaştan açılıyor falan ya. Hani yavaştan artık bir adam oluyor. Ondan ötürü de olarak daha rahat bir şekilde yarışları kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten yarışları kaybetmemizin en ama en büyük sebebi arabanın fazla yavaş olması. Hani bu yavaşlığa alışamamış olmam aslında. Yani boşu boşuna öyle bir sürü yarış kaybettim. Bayağı saçma bir şekilde hem de. Canımız sağ olsun diyor ve dördüncü günün ilk yarışında tamamladık bile şimdiden. Bayağı bu arada kısa bir yarışmış. 1007 etkinlik parası geldi. Eko parçasını aldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben normal şartlarda ana hikaye videosu çekecektim ama unuttum. Görev ödüllerini falan da almayı unuttum. Bayağı bir itibar puan altı falan da kaçırdım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir ara ana hikaye videosunu da çekerim zaten. Ama ne kadar çabuk çekersem benim için aslında o kadar iyi olur. Önce bir etkinliği bitirelim de. Yani bu etkinliği bir bitirelim. Ondan sonra ya yaparım ya da ikinci etkinliğe başlarım direkt olarak. Çünkü arabaları açmak da önemli olduğu için şu anda araba koleksiyonumu da genişletmek istediğim için şu an ne kadar çabuk yeni araçların etkinlik videolarını falan çekersem o kadar iyi olur. Yeni derken bu arada mevcut araçların etkinlik videolarını çekmem daha iyi olacaktır diyorum. Sonuçta benim bu içeriği üretmemle benim videolarımı izleyerek bu oyuna başlayanlar da muhakkak var ki var. Olacaktır da başka başlayanlar da olacaktır. Bu tarz arabaları açmak isteyeceklerdir doğal olarak. Doğal olarak benim de yardımcı olabilmem, bununla alakalı içerikler üretmem lazım. Yani daha çok fazla çünkü açılabilecek araba falan var. Belki direkt yavaş arabaları falan değil, daha iyi, daha az araçları açmak isteyecekler ama video olmadığı için nasıl açacaklarını bilemeyecek insanlar falan. O sebepten olarak aslında hızlı olmak gerekiyor. İşte yeni güncelleme ne kadar geç gelirse şu an benim için o kadar kar. Çünkü güncelleme gelmeden önce ben bu tarz araçların etkinlik videolarını çekiyorum. Çünkü yeni güncelleme geldiğinde yeni güncellemeyle gelen araçların özel etkinlik videolarını çekiyorum doğal olarak. Çünkü onlar geçici süreliğine geliyorlar.
İki araba geliyorsa diğer iki araba mesela eski, yani daha önceden gelmiş etkinliklerin flashback versiyonu oluyor. Flashback de zaten dediğim gibi o etkinlik daha önce gelmişti. O arabayı almak için başka bir şans anlamına geliyor. Flashback denmesinin sebebi bu. Yoksa yılda bir kere falan geliyor hani. Hatta yine yılda bir kere geliyor da bazen iki bile olabiliyor yani. Belli olmuyor. Ben henüz oyunu o kadar süre oynamadığım için şu an net bir şey söylemem mümkün değil. Ama flashbackler kısacası o etkinliklerin daha önce geldiğini bir göstergesi hani. Ama eğer o etkinlik falan üstünde flashback yazmıyorsa da şeydir hani direkt olarak eklenmiştir. Hani bu oyun güncellemesinde bu arabayı açmamış olanlar bu arabanın etkinliği yapacaklar misal. Yapmış olanlar için de başka bir araba falan gelir. Genellikle öyle oluyor çünkü. Mesela Koenigsegg Jesko'yu açmasaydım Nissan Fairlady falan gelecekti. Özel versiyonu böyle Neon Future falan bayağı böyle şekilli şukullu güzel bir arabaydı. Ama Koenigsegg Jesko açık olmadığı için Koenigsegg Jesko'nun etkinliği yapmıştık. Koenigsegg Jesko da zaten oyunun en iyi, en hızlı aracı istisnasız bir şekilde. Yani oyunun en iyi aracı. Onu açmak bence daha değerli tabii ki de. Ama eğer daha önce onu açmış olsaydım farklı bir arabanın özel etkinliğine yapıyor olacaktım. Yani böyle yavaş yavaş farklı arabaları da açmamız daha böyle mümkün olacak. Biz bu özel etkinlikleri de tamamladıkça, arabaları açtıkça. Değerli yani o yüzden arabaları açmak. Hani başka araçları da açmak için önemli bir kriter. Yapmazsanız da tabii ki de aynı araba tekrar geliyor hani. Ya da belli vakitlerde bir geliyor belli arabalar. Bakalım gelecek güncellemede nasıl arabalar gelecek birincisi. Ve nasıl flashbackler göreceğiz ikincisi. Bu arada yarışı kaybetmeyelim de saçma sapan. Şöyle rampadan da atladık. Bu arada rahat kazanıyoruz şu an yarışları ya. Özellikle böyle airtime rampadan atlama yarışlarını falan. Rahat geçiyoruz. 4.2 diyor mesela. Biz yaptık 6 saniye. Rahat yani gayet. Arabanın yavaş olmasının da etkisi var tabii ki de. Hızlı gitseydik çok mesela belki de rampayı kaçıracaktık falan. Ondan dolayı da arabanın çok hızlı olmaması önemli aslında. Bu arada 1198 metre drift diyor. Üstüne bir de Rasho yarışı. Güzel, güzel. Rasho derken Racing Challenge. Challenge yarışı. İyi güzel drafting parası da kasarız burada. Arabalar da yavaş yavaş da açıldığı için, yavaş yavaş hızlandığımız için falan da özellikle bizim ekstra yapacağımız yükseltmelerle beraber arabamız daha iyi duruma gelecektir. Daha rahat hızlanacağız. Böyle yarışları daha rahat kazanabileceğiz. Şöyle ben biraz drift'e kayayım. Mümkün olduğunca. Allah'tan yarış çok kısa değil. Uzun gayet. Tabii aslında arabamız hızlı olsaydı yarış kısa olacaktı ama fark etmez abi. Sonuçta arabaya göre uzun mu? Uzun abi arabaya göre. Bakın ekstradan ivmeyi geliştirmenin farkını görüyorsunuz. Geliştirmeseydik şu anda mesela biz şu an bu drafting parasını cebe indiremeyecektik. Yani bu yüzden zaten drafting yapmak da çok önemli. Ekstra para kazanmak açısından. Şöyle birazcık daha drafting. Tamam yeter. Yeter yoksa kaybedeceğiz yarışı.
Tamam, güzel. Bu yarışı da başarılı bir şekilde tamamladık. Keşke biraz daha erken bitirebilseydik ama olsun da. Sırf o taksiye makas atmak için. Ama drafting daha önemli. Ne kadar para geldi? Bakın 2800 geldi. Drift'ten 1000 geldi zaten. Siz düşün yani normalde kazanacağımız paranın iki katından fazlasını kazanıyoruz bu drafting sayesinde. Yani bu tarz etkinliklerde bunu yapmanız çok kritik. Yoksa dümdüz yarışarak doğru düzgün oynayamazsınız etkinlikleri. Yani doğru düzgün parça toplayamazsınız. Doğru düzgün para kazanamazsınız. Para kazanamadığınız için de eksik parçaları toplamakta zorlanacaksınız. Zorlandığınız için de sürekli yarış yapmanız gerekecek. Sürekli yarış yapmanız gerektiği için de verimli para kazanamadığınız için daha fazla vakit kaybedeceksiniz. Yani daha zor olacak daha doğrusu. Buradan da bol bol drafting yapacağız mesela. Arabaları çarpmak çok kritik diye. Tamam, çarpmazsak daha iyi evet ama asıl yapmamız gereken şey, tekrardan söylüyorum, drafting. Şöyle hemen nitromuzu da basalım. Çünkü rakip bastı. Biraz hızlanalım. Orada biraz zorlanacağız gibi görünüyor. O yüzden çok da geride kalmayacak şekilde şöyle bir drift'e kayalım. Abi çarpmasaydım iyiydi ya. Ya ben nasıl çarptım orada ya? Ya abi şaka gibi ya. Ya <laughs> bu araba beni öldürecek ya. Vallahi billahi bir videoda kaç kere kaybettim bilmiyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Yükseltmeleri yapacağız şimdi. Ardından da videoyu sonlandıracağım. Biletler olduktan sonra kaldığımız yerden yine her zamanki gibi devam edeceğiz. Bakalım kaç PR artacak. Yeşil kupa parçamız var mı bu arada? Yok. Tamam ama turbo parçamız var. Bir tane. Onu da bastık mı? 253. Motordan bir tane parça lazım. Transmisyondan bir tane beyaz lazım. Tekerleği fullledik. Eku'da zaten yeni başladık. Nitro da aynı şekilde. İki tane beyaz gerekiyor. Dükkandan falan beklerim ben zaten. Biletlerin de olmasını bekleyeceğim. Eku yeşil gelecek. Turbo kiti verecek. Turbo parçası lazım. Tekerlek de zaten şu an full olduğu için çok bir önemi yok. Yani birazcık uğraştıracak yine oyun bizi gibi görünüyor. 5. gün açılması yakın bir zaman kala muhtemelen kaldığımız yerden tam gaz tekrardan devam ediyor olacağız videomuza. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Saat şu anda gecenin 2.30'u gördüğünüz gibi. 3. günün değil pardon 5. gün açılmasına şu anda 11 saat var. Ben de bu süreyi en güzel şekilde değerlendirmeye çalışacağım. 4 tane biletimiz var çünkü PR duvarını aşabileceğime inanıyorum. Olmadı aratırım falan, turbo parçası falan çıkar belki yanlışlıkla şansımıza. Oyun hatta bana bu arada turbo kiti verdi. 12.500 etkinlik parası karşılığında geldi ama almadım. Çünkü şu anlık ihtiyacımız olmayacak birincisi. Oyun zaten verecek ikincisi. Zaten ikincinin sebebinden dolayı birinci şey. Neyse. Onun dışında bir de zaten hani PR duvarı konusunda falan ciddi problemler yaşıyoruz falan ya. Hani para kasmak da kolay olmayacak. Para kasmak da hani öyle aşırı derecede basit değil. Hani özel etkinlik falan değil ya. Ondan dolayı riske atmak istemiyorum.
Ondan hani 7. güne kadar bekleyeceğim. Baktım ki hani rahat bir şekilde para kasıyorum falan. Bir de belki PR duvarı olur, belki olmaz, bilmiyorum. O çok da fark etmiyor aslında. Hani baktım ki rahat para kasıyorum, para biriktirebiliyorum falan. Direkt olarak turbo kitidir, motor kitidir hepsinden alırım. Ondan sonra arabayı yükseltirim. Ama hani normal şartlarda ihtiyacımız yok. Çünkü yeşilden mavi yükseltmek için benim gereken materyaller normal şartlarda da var. Hani ondan dolayı etkinliği tamamlama konusunda bir tehlike, bir riske atmak falan istemiyorum. Hiçbir şekilde riske almak istemiyorum. Ondan dolayı ihtiyacım olmayacak diye düşünüyorum. Umarım olmaz. Şimdi zamana karşı yarışta devam ediyoruz. Tabi aynı zamanda 1069 metre, yani 1 kilometre drift yapmamız gerekiyor. Ardından turbo kitini de oyun bize verecek. Turbo parçasına ihtiyacımız var bu arada. Yani turbo parçam olmadığı için turbo kiti çok bir fazla bir işe yaramayacak. Tamam hani PR artacak eyvallah ama turbo parçası olmadığı için yani o turbonun nadirliğini, parçasını yeşile, uncommon'a, sıradan olmayanı yükseltemeyeceğim şu anda. Ondan dolayı bir turbo parçası falan bulmak isterim ama maalesef gelmedi şansıma. Gittim bir tane motor parçası falan kazandım hatta yarış yaparak. Ama turbo gelmedi maalesef. Onun yine nitro parçası geldi hatta. Neyse ya, çok da yani aşırı derecede kritik değil şu anda. Gerekirse parça falan alırım zaten. Önce bir yarışlarımızı tamamlayalım da. Ondan sonra bakarız zaten duruma göre. 1212 geldi bu sefer. Fazla gelmedi zaten. Çünkü yapılabilecek fazla bir şey yok. Devam ediyoruz abi tam gaz. Ulan çok fazla yarış kaybettim bu arada ya. Bayağı bir fazla yarış kaybettim. O yüzden bayağı bir kafaya takıyorum şu anda ama önemli değil aslında o kadar. Allah'tan drafting falan yapıyoruz. Bir de hani ilk bounty etkinliği falan olduğu için yani çok da aslında sorun olmaz diye düşünüyorum ya. Eğer 5 günün fast lane etkinliklerinden birini yapıyor olsaydı belki biraz sorun olabilirdi. Çünkü orada tekrarla oynanabilir yarışlar falan ilk günden açık. Çünkü 5 günlük etkinlik o. Zaten önceki videoda söylemiştim. 5 günlük etkinlikler falan da vardı. Eğer hızlı bir şekilde o araçları açmak istiyorsanız açabilirsiniz falan demiştim. Ama ben sırayla gireceğimi söylemiştim zaten. Adil bir şekilde. Soldan sağa, yukarıdan aşağıya misali. Öyle yavaş yavaş zaten sıra onlara da gelecek zamanı geldiğinde. Ben zaten daha önce o tarz bir etkinlik tamamlamıştım. Az çok hani tecrübem var. Umarım çok da bir sorun yaşamam. Ki 6 bilet avantajımız falan var zaten ya. Aslında. Yani tek seferde 6 kere oynayabiliyoruz ya. O yüzden yine bir yarış kaybetme lüksü falan oluyor. Çünkü normal şartlarda 5 bilet ya. Onda bir rahatlığı var aslında. Ama yine de çok da gevşememek lazım. Evet, kaldı bir bilet kaldı. Bir yarış, şuradan hemen bir yükseltmelerimizi gerçekleştirelim. Bastık motor parçasını, 254 PR. Aa, bu arada turbo parçası basmışım ben. Çok özür dilerim. Ben basmadım sanıyorum. Lazım sanıyordum. Allah'tan yeşil turbo parçamız da var. 256 PR. Çok iyi. Zaten bunu da bastığımızdan da güzel artacaktır. Artmadı lan. Normalde 2-3 artıyordu. Ne oldu? Oyun bize şerefsizlik yapıyor şu anda. 258.
259 olmadı. 259. Tamam. Ya 260 olacak ya 261 olacak. İkisinden biri yani. Olacak bir 261. 259'da kaldı hatta. Abo, benim acilen turbo parçası falan bir şey bulmam lazım. Çok acil bir şekilde. Bakayım neler eksik. Bunları zaten tamamladık. Eku'ya bir tane parça bulabiliriz. Nitro'ya da parça bulabiliriz. Tamam arkadaşlar, ben videoyu bir durdurayım, devam edeceğiz o zaman. Tamamdır. Mağazada bir tane Eku parçası vardı zaten. Nitro ile Eku parçalarını aldım fazladan. Yani para biriktiririm. O çok dert değil arkadaşlar. 6 bilet avantajım da olduğu için. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapmanız gereken ideal yükseltmeleri de bu sayede göstermiş oluyorum sizlere ve 261 PR'a ulaştık. Sonunda açtık abi PR duvarını. Güzel. Bundan sonraki günlerde ekstra rahat edeceğimizi düşünüyorum ama çünkü bayağı bir parça falan da aldım aslında. Biraz aratmaya gitti ama toparlarız. Önemli değil arkadaşlar. Toparlarız. Ama bu yarışı kaybetmememiz lazım tabii, yoksa zor oluruz. Şöyle ben hatta iki rampadan da atlayacak şekilde oynayayım da riske atmayayım. Bu arada hatta nitro da basalım. Çünkü drafting de yapacağız ya malum. Ama biraz öne geçeyim tabii ki de. Riske atmamak için. Tam yarış biraz uzun eyvallah ama yani riske atmaya gerek yok. Rakiplerin arkasından gitmeye özen gösterelim elimizden geldiğince. Şöyle nitro daha basalım. Bir sefer daha basalım. 3.8 saniye şu anda yarışın yarısındayız. Sorun yaşayacağımızı şahsi olarak düşünmüyorum ki düşündüğümde oldu bu arada. Çok rahat bir şekilde gereken kuralı yerine getirdik. 4.9 saniye uçtuk. Şimdi fazladan drafting yaparak paramızı cebe indireceğiz abi. Artı rip'le beraber. %85-90 aralığında hatta basarım nitroya. Artık arabamız daha hızlı gidiyor ya, artık daha rahat edebiliyorum. Ya nadiren de olsa kaybediyoruz tabii saçma sapan bir şekilde ama onun için kaybetmemize imkan yok diyebiliriz. Evet, bu yarışta rahat bir şekilde aslında. Bayağı rahat bir şekilde hem de kazandık. Umarım güzel para gelmiştir buradan. Çünkü aratmaya biraz fazla para harcadım hani. Ne kadar fazla telafi edersem o kadar 2785 drafting parası geldi. Hani 1885 falan diğer yerlerden geldi. Hani 1885, 2785 hani. Aradaki farkı siz düşünün. Drafting'in önemi. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren 4. günü tamamladık. Hatta 10 çizim sonra aracımız galiba 4. yıldıza falan çıkacak. Neyse bakalım, hakkımızda hayırlısı diyerekten daha fazla zaman kaybetmeden videoyu artık ben sonlandırayım. 5. gün açıldığında zaten 5. gün videosunu falan 5 ve 6. gün videosunu çekmeye başlarım diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. İzlerken keyif aldıysanız ve sizlere bir şeyler katabildiysem destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.